Bütün hakimleri mahkum ettiler. Çetin Doğan'la aynı, aynı kılıfta e, Tülay'a on üç yıl dört ay verip tutuklama kararı çıkarttı.
Kaç yıl?
Mustafa, ordu bitmiş, ülke bitmiş, bitmiş.
Bitti tabii, o seyretsin. Genelkurmay seyretsin.
Lan ne seyretsin, alkış tutuyor ya. Alkış tutuyor.
Tutar tutar.
Diyor ki bizde kimse casuslukla mahkum olmadı.
He, he.
Eee pezevenk diye senin kurmay başkanını tutuklarlar. Lan daha ne diyecekler sana ya?
E, Tülay, Tülay Hanım'ın haberi oldu mu? Orada mıydı?
Abi yirmi bir kere aramışlar Mustafa'm.
Ee, Şafak Yürekli vardı bizim amiral o.
Abicim o da on sekiz yıl. Şafak falan on sekiz.
on sekiz yıl.
Tabii tabii tabii.
Abi bunlar alel insanlarla.
Tahliye yok zaten hiç. Dalga geçiyorlar. Ve Mustafa bitti.
Asla. Abi gün olur devran olur. Bunlar da aynı haksızlık.
Sen isterme bacağına. Bana üç yıl önce de aynı şeyi diyordun sen. Bıktım artık bu laflardan.
Ne yapayım abi, ne yapayım?
Ne günü?
Umutsuz mu davranayım?
Yok. Günü münü bitti. Ne günü? Görmüyor musun senin kuvvet komutanı bu kangreni atalım artık diyor ya.
Bunlar süzme orospu çocuğu ya.